Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayatımızda bu tip taşlar vardır. Kimisi küçüktür, kimisi büyüktür ama karşımıza bir engel olarak çıkarlar. Bizler ise ancak o taşların altına elimizi koyduğumuzda, yani o engeli aştığımızda istediğimiz hedefe ulaşabiliriz. Gelin bunu bir kıssayla daha da güzelleştirelim. Padişahın biri yolun ortasına büyük bir taş parçası koyuyor ve pencere kenarına geçip insanları gözlemliyor. Taşın yanına ilk başta vezir geliyor. Taşa bakıyor, sağına geçiyor, soluna geçiyor, taşa bakıyor, bakıyor ve ardından diyor ki ben padişahla görüşeyim ve diyeyim ki bir işçi grubu tutsun ve artık yolun ortasındaki taşları o işçiler kaldırsın. Yani yolun ortasındaki o taşı, o engeli kendisinin kaldırabilmesini hiç düşünmüyor bile. Böyle bir şeyi hayal bile etmiyor. O vezirdir. Onun görevi sadece nedir? Sadece padişaha söyleyip bazı insanların o taşı kaldırmasını istemektir. Vezirin arkasından hemen asker geliyor. Asker de taşın sağına geçiyor, soluna geçiyor. Asker olduğu için onun aklı fikri ceza kesmektedir. O da şunu düşünüyor. Diyor ki ben padişaha gideyim ve diyeyim ki bu taşı buraya koyanın cezasını keselim ve bundan sonra yola taş koyanların da belli bir cezası olsun diyor. Ve asker olduğu için o da sadece cezadan anlıyor. Ve ardından askerden sonra da biri daha geliyor. Bu da padişahın yanında duran dal kavuk, yani padişahın yanında böyle takılan, padişahtan işte bir şeyler talep etmek için padişaha böyle yaranmaya çalışan biri geliyor. O da şöyle taşın yanına geçiyor, sağına geçiyor, soluna geçiyor. Taşı kaldırmak onun da aklından geçmiyor. O da diyor ki ben ne diyor, bu taşla alakalı bir şiir yazayım ve padişahıma sunayım diyor. Yani o da işte yaranmak için padişaha dal kavukluk etmek için bir şeyler düşünüyor. Yani saray dal kavuğu da taşı yoldan kaldırmak bir kenara dursun. Sorunları çoğaltmak için, sorunları büyütmek için uğraşıyor. Sorunlara şiir yazıyor hatta. Bazı insanlar aynen öyledir. Sorunları kaldırmak yerine sorunların etrafında taklalar atarak sorunları yok etmek yerine o sorunları daha çok büyütürler. Tabii bu dal kavuk da gidiyor. Ardından köylü sefil bir vatandaş geliyor. Şöyle taşı görünce bir tebessüm ediyor. Sırtında belli bir yükü var. Yükünü köşeye bırakıyor. Ondan sonra taşın yanına gidiyor. Ya Allah Bismillah diyor. Sağdan itekliyor, soldan itekliyor, sağdan itekliyor, soldan itekliyor. Taşı yavaş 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 yolun kenarına doğru itekliyor ve sonunda taşı iteklediği zaman yerde bir kese görüyor. Ve altın dolu kesenin içinde bir not. Not da şöyle yazmaktadır. Bu kesedeki altınlar taşın altına elini koymasını bilenler içindir. Taşın altına elini koyamazsanız o kesedeki altınlar gibi bu hayatta başarılı olamazsınız. Hayatımızda, ülkemizde birçok taş vardır. Gelin hep beraber o taşların altına bir bir elimizi koyalım. O taşları, o engelleri beraber aşalım. Eğer taşları ve engelleri aşamazsak hiçbir zaman başarılı olamayız.
Başarılı olmak istiyorsan sen de taşın altına elini koymayı bileceksin. Eğer taşın altına elini koyamazsan hiçbir zaman başarılı olamazsın ve bu hayattaki altınlara sahip olamazsın. Ve selam, Allah'a emanet olun.